Yolun başındayken tüm hızıyla devam ediyor. Gelin bir eğitimde korona takvimine göz atalım. Uzaktan eğitim on dokuz Haziran'da bitiyor ve telafi eğitimi için e, özel okullar on beş Ağustos'ta, devlet okulları otuz bir Ağustos'ta açılıyor. Yüz yüze telafi eğitimleri üç hafta kadar sürecek ve Eylül'de müfredat derslerinin başlanması bekleniyor. Telafiler de kurslar aracılığıyla yıl boyu devam edecek. Tüm bunların detayını şimdi öğreneceğiz. Doğru Cevap Eğitim Kurumları C E O'su, aynı zamanda Özel Öğretim Kurumları Birliği Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hami Koç bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Teşekkür ediyorum efendim. İyi günler diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Hami Hocam, bugüne kadar Eylül ayı deyince okula dönüş aklımıza gelirdi. Şimdi aklımıza pek çok şey geliyor. Eylül ayı bu bütün bu yaşananlardan sonra bizim için ne ifade edecek?
Evet.
Nasıl hazırlanıyor okullar şu anda Eylül ayına ve bizi ne bekliyor?
Şimdi Görkem Hanım, değerli dinleyicilerimize önce saygılarımı sunuyorum. Değerli anne babalar, öğrencilerimiz şunu bilsinler ki tabii dünyada belki yüz yılda bir olabilecek, bütün dünyayı ilgilendiren, belki bilinen dünya tarihinde çok önemli bir süreç geçirdik. Pandemi süreci iki buçuk aydır, üç aydır. Dolayısıyla bu sürecin sonunda bizi neler bekliyor? Biz buna benzer şeyleri lokal olarak ülkemizde yaşamıştık. Onu siz biliyorsunuz. Hep beraber bunları yaşadık. Ben öncelikle şunu söylemek isterim. Değerli velilerimiz ve öğrencilerimiz lütfen Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine, bakanlığımızın çalışanlarına güvensinler. Özel öğretim kurumlarına, eğer özel öğretim kurumlarında herhangi bir okulda veya kursta çocuğunu yazdırmış veya devam edeceklerse lütfen onlara güvensinler. Çünkü biz bu sürecin başlamasından öncesinden ve sürecin devamında bile haftalık olarak bazen her gün bu süreç devam ettiği sürece ve bu sürecin bittiği zaman gerek yaz aylarında gerekse Eylül'den itibaren yeni eğitim ve öğretim döneminde öğrencilerimizi veya kamuoyunu veya okulları neler bekliyor? Biz eğitimciler hangi yaklaşımla öğrencilerimize yardımcı olacağız, faydalı olacağız? Bunların dersini hep çalıştık. Ben Sayın Bakanımız başta olmak üzere ekibiyle beraber bakanlığın zaten bu konuda ciddi çalışmalar içerisinde olduğunu biliyorum. Ancak bütün bunlara rağmen elbette bizi farklı bir şey bekliyor. Peki onlar neler olabilir? Ee, biz eğer bu süreç bir farklı bir gelişme olmazsa Eylül ayında benim öngörüm e, Sayın Bakanımızın açıklamalarından sonra Eylül'ün en geç yirmi birinde okullar yeni eğitim öğretim dönemine, yani iki bin yirmi yirmi bire açılacak. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bunun öncesinde on dört veya on beş Ağustos'tan sonra özel öğretim kurumları kurslarıyla, okullarıyla beraber telafi eğitimi yapacaklar.
Hı hı. Telafi eğitimleri olacak.
Tabii tabii.
Evet.
Biz değerli diğer S T K Başkanı arkadaşlarımızla bu süreci hep değerlendirdik. Yine Sayın Milli Eğitim Bakanımızın açıklamasıyla otuz bir Ağustos'tan itibaren de resmi okullar, yani halk arasında bilinen ifadesiyle devlet okulları telafi eğitimine başlayacaklar. Şu soru hatıra gelebilir.
Hı hı.
Peki bu süre içerisinde bu iki ay sürelik bir veya iki buçuk ay sürelik on dokuz Haziran'a kadar devam ettiğini düşünürseniz üç ayı kapsayan süredeki bir e, ders eksikliği eğer varsa üç haftada dört haftada kapatılabilir mi, süresi hatıra gelebilir.
Nasıl kapatılacak? Hı hı.
Şimdi e, bu iki buçuk üç aylık süre bir defa çok yaygın yayınla, yaygınlaştırılmış bir eğitim süreciydi. Sadece eğitim kazanımları, öğretim kazanımları değil, orada sosyal aktiviteler vardı, sportif faaliyetler vardı, çocukların dinlenmeleri vardı, başka şeyler vardı, cumartesiler vardı, pazarlar vardı, ara tatiller vardı gibi.
Evet.
Şimdi e, bu bir. İkincisi, biz bugüne gelene kadar, yani on dokuz Haziran'a kadar bütün okullar bir defa uzaktan eğitimle öğrencilerimizin bu ihtiyacını karşılamış olacaklar büyük oranda. Zaten resmi kurumların haricindeki özel kurumlar okullarıyla, kurslarıyla bu sürece çok ciddi ve kısa sürede adapte oldular.
Hı hı. Kapatacaklar.
Ciddi bir e, tabii pozisyon aldılar, ihtiyacı karşıladılar.
Hı hı.
Eğer burada eksik kalmışsa olabilir, var olduğu düşünülerek zaten bu karar alındı. Bu sürece yani iki hafta, üç hafta veya dört hafta veya azami beş hafta süredeki bu arada ben telafi eğitiminin yeterli bir şekilde karşılanacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi hepsini e, hocam hepsini öyle bir e, hızda deneyimledik ki şimdi e, sevgili Yiğit Özgür'ün şu karikatürünü ekrana getirmek istiyoruz.
Şayet evet,
E, şimdi gerçekten uzaktan eğitimde de kimi eğitim kurumu hazırdı, kimi değildi. Deneye yanıla bir aslında e, yol bulmaya çalıştılar, yöntem bulmaya çalıştılar.
evet,
E, dolayısıyla hani bu Eylül ayına da harıl harıl bir yandan hazırlandıklarını biliyoruz biz, değil mi? Yani bir anda hızlı bir geçiş süreci oldu. Bir dijital kazanım da söz konusu.
evet,
Hızlandırdı aslında eğitim kurumlarını bu anlamda e, dijitalleşme sürecini, değil mi?
elbette. Şimdi dizi, di, yani bu dijital eğitim süreci ayrı bir tabii konu başlığı bana göre Görkem Hanım. Bir defa Eylül'de biraz önce söylediğiniz daha önceki sorunuza ben birkaç cümleyle cevap verdikten sonra buraya geleyim müsaade ederseniz. Şimdi bakınız, bir defa okullar hijyenik tedbirleri resmi ve özel okullarıyla veya kurslarıyla çok ciddi bir şekilde almış durumda, almaya devam ediyor. Peki ne bekleyecek? Belki şu anda biz bugüne kadar olduğundan daha fazla kişisel temizliğe, hijyeniye dikkat edeceğiz. Belki maske kullanacağız. Bunun haricinde fiziki temizliğe dikkat edeceğiz. Yine bunun haricinde okullardaki fiziki temizliğe, mesela bir lavabolarda, ıslak zeminlerde kurumlar daha çok dikkat edecekler. Ben iftiharla söylemek istiyorum, bu Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin bir vatandaşı olarak, bir eğitimci olarak hatırlarsanız geçen yılın sonlarında dünyada temizlik konusunda bir envanter, bir araştırma yayınlandı ve Türkiye'de Türk insanının, Balkanlarda da var bizim gönül coğrafyamızda temizlik konusunda çok ciddi bütün dünya ülkelerinden önde olduğumuzu gösterdi. E, yayınlandı bu.
Yine de aileler haliyle endişe ediyor. Özellikle ufak yaşta çocuğu olan veliler hani nasıl yapacak o kişisel bakımını, öz bakımını, yeterli olacak mı?
Evet.
Sınıflar bölünecek mi? Hani çok fazla nüfus varsa bölünecek mi?
Onlar var, onlar var söz konusu.
Hı hı.
Şimdi bakanlığın gerek resmi kurumlar için gerekse özel kurumlar için A, B, C, D planları olduğunu biliyoruz. Görüşmelerimiz de bizim devam ediyor. Bunları ilerleyen süreçte bakanlık yetkililerimiz açıklayacaklardır. Bunları biliyoruz.
Evet.
Gerek bu e, alanda, yani hijyenik olarak, temizlik olarak alınacak tedbirler konusunda bir. İkincisi okullar için söylüyorum, öğrencilerimiz için söylüyorum. İkincisi de Görkem Hanım, yine e, biz e, bu süre içerisinde e, şunu özellikle söylüyoruz.
Evet.
Lütfen değerli velilerimiz, öğrenci velilerimiz endişe etmesinler. Bir şey, bir husus konusunda çok ciddi titiz davranmak bazen faydadan çok zarar getirebiliyor. Gerekli tedbiri aldıktan sonra üzerinde fazla durmamak lazım.
Hmm.
Ancak ben burada güveneceğiz.
Güveneceğiz.
Çünkü bakanlığımız, bakınız bütün dünyada iki buçuk ay içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı resmi ve özel kurumlarıyla bir eğitim destan hikayesi yazmıştır. E, aldığı tedbirlerle, zamanında adapte olmakla, olmasıyla, E B A kurumuyla, özel okulların ona yakın uzaktan eğitimle yaptığı hizmetlerle çok ciddi kısa sürede, belki bir haftada, üç günde, on günde hemen ne yaptılar? Kendilerini yeni sisteme hazırladılar. E, bu başarıyı gördük.
Yani uzaktan eğitime hiç geçmeyen, e, okulun kapısını kapattıktan sonra eğitimini durduran çok sayıda okul var dünyada.
Elbette şimdi ben Türkiye'nin ta Van'dan Edirne'ye kadar, Antalya'dan Samsun'a kadar birçok üyemizle, gerek dernek üyemizle gerekse Doğru Cevap Eğitim Kurumlarının birçok bölgede şubeleri var.
Hı hı.
Bu kurucularla görüşüyorum. Daha öncesinden görüştüm. Bu arkadaşlarımızın tamamı yakını çok ciddi pozisyon aldılar. Öğrencilerine hizmet verdiler. Daha doğrusu şunu da söylemek isterim. Dijital döneme geçmeden önce iftiharla söylemek isterim ki Türkiye'de gerekse Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi kurumları, özel öğretim kurumları bu konuda çok daha radikal, ciddi, müsbet dönüşüm içinde olmuşlardır. Ve bu bize yeni bundan sonraki salgınlarda veyahut da tehlikelerde uzaktan eğitimle, dijital eğitimle olmasını istiyoruz tabii.
Ah, olmasın artık. Hı hı.
Hatırlarsanız on sene önce, sekiz sene önce böyle bir söz konusu bir e, çalış, e, hadise vardı. Kuş gribiyle alakalı. O zaman da bazı kurumlar bunun tedbirini almışlardı.
Evet, evet. Hı hı.
Bakanlık zaten yatırım yapıyordu ve e, kurumlarımız şu anda öğrencilerimizi yüz yüze eğitimden, örgün eğitimin yüz yüze kısmından çok daha ciddi bir şekilde, verimli bir şekilde diyelim, aynı orana yakın ne yaptılar?
Evet.
Öğrencilerine hizmet verdiler. Şimdi dijital öğretimle alakalı biz önümüzde şunu görüyoruz.
Hı hı.
Bir defa Sayın Bakanımızın da açıklamalarından görüyoruz ki iki bin yirmiden sonra eğitim ve öğretimde, okullarda uzaktan eğitim dediğimiz sistem mutlak surette asgari yüzde on olarak bir defa yerini alacaktır. Peki bu doğru mu?
Yani eğitimin ayrılmaz bir parçası olarak yer alacak.
Evet, ayrılmaz bir parçası olacaktır.
Sanki kurtarıcı ve şu dönemde kullanılan bir e, yöntem olarak değil, artık ayrılmaz bir parçası olarak eğitime entegre olacak.
Yerini alacaktır. Teknik olarak bazı velilerimiz internet alt e, sağlayıcılığından dolayı veya bazı teknik imkanlarla bu şartlardan e, faydalanmamış olabilir az da olsa.
Hı hı.
Fakat Öyle inanıyorum ki okullarıyla irtibata geçerek, eğitimcilerle irtibata geçerek çok kolay bir şekilde bu ihtiyaçlarını karşılayacaklardır ve önümüzdeki dönemlerde artık uzaktan eğitim, eğitimin çok ciddi, resmi ve güncel bir parçası olmaya devam edecek. Peki bu bize ne kazandıracak? Bir defa bu belki eğitim maliyetlerinin biraz düşmesini temin edecektir. İkincisi, öğrencilerin bir kısım eğitimlerini, öğretimlerini evlerinden veya bulundukları yerden alarak daha kısa sürede eğitime veya bilgiye ulaşması imkanını getirecek, daha az maliyetli getirecek, evinden olduğu için dışarı çıkma riskini azalttığı için de ayrıca bir kazanım olacaktır. Bir de dünya zaten şu anda teknolojik bir devrim yaşıyor. İşte bu gelişmelerle öğrencilerimiz çağın getirdiği bu teknik imkanlardan azami derece, derecede faydalanarak kendilerini de yetiştirmiş olacaklardır diye düşünüyorum.
İşin bir de öğretmen boyutu var e, baktığınızda. Yani e, herkes e, kendiyle ilgili bir yenilik yapıyor. Öğretmenlerin de rolü belki değişti bu süreçte, değil mi? Şimdi uzaktan e, öğretime içerik üretmekle geleneksel modelle sınıf içerisinde öğrenciye aktarım yapmak arasında farklar olduğu da keşfedildi.
Evet.
Bununla ilgili ne söylersiniz? Öğretmenlikte neler değişecek?
Şimdi tabii bundan sonraki süreçte bizim öğretmenlerimiz de hareket kabiliyeti güzel ve kıymetli değerler olan arkadaşlarımız, meslektaşlarımız. Onlar bundan sonraki süreçte okullarıyla beraber Milli Eğitim Bakanlığımızın açıkladığı bilgiler veya hedefler doğrultusunda ki özel okullar zaten veya özel kurslar bu konuda gereğinden fazla öncesinden tedbir alarak öğretmenlerini yetiştiriyorlar. Bir defa uzaktan eğitimin olmazsa olmaz gereklerini öğretmenlerimize mutlak surette öğrenmesi, teknik olarak öğrencileriyle bu alanda, bu sahada daha etkin ve kaliteli bir buluşma konusunda hizmet içi eğitim seminerlerini alması lazım. Çünkü uzaktan eğitim artık kesinlikle eğitimin bir parçası olacak, etkin olacak. Bu şu demek değil yalnız Görkem Hanım. Öğretmen, lider öğretmen olarak bizim kurumlarımızda sloganlarından biridir. Doğru Cevap Eğitim Kurumlarında birçok kurumlarda bu çalışmalar yapılıyor. Öğretmen yüz yüze eğitimde lider öğretmen olarak ve etkili öğretmen olarak hiçbir zaman ehemmiyetini kaybetmeyecektir.
Tabii.
Öğretmen gerek alanındaki bilgisiyle, gerek kişisel donanımları ve birikimleriyle ve e, gerekse e, ileriyi gören araştırmacı, eğitimin nereye gittiği, dünyanın teknolojide nereye gittiğini araştıran bir öğretmen bundan sonraki süreçte ben şahsen daha çok ehemmiyet kazanacağına inanıyorum. Bu arada bu süreç bize şunu göstermiştir.
Evet. Hı hı.
Özel öğretim kurumları gerek temizlik konusunda, gerek evlerine yakın olma konusunda, gerekse birçok alanda öğrencisine daha kaliteli hizmet verme konusunda, bunu asla şunu demek istemiyorum, resmi okullar kaliteli hizmet vermek istemiyor, veremiyor demiyorum. Elbette çok ciddi hizmetler veriyorlar. Özel öğretim kurumlarına e, mali olarak e, bütçelerin sıkıntısı geçtiği zaman çok ciddi bir yönelim olacağını ben bundan sonraki süreçte düşünüyorum.
Ayrıca
Aslında tam tersi özel okulculuğu bir krizin beklediğini düşünenler de var. E, malumunuz bir ekonomik kriz de e, geçirdik ve ailelerini çocuklar gönderirken özel okullara bir kez daha düşünecekler.
o, o varsayım var. Evet. Evet.
Evlerde şimdi o hesaplamalar yapılıyor. Biliyorsunuz hani e, geçtiğimiz günlerde tartışıldı, servis ücretlerini geri alacak mıyız? Yemek ücretlerini geri alacak mıyız? E, haliyle tüm bu hesaplar yapılırken e, temkinli yaklaşanlar da var. Bu anlamda siz anladığım kadarıyla bir kriz beklemiyorsunuz sektörde.
Şimdi elbette bu söz konusu olabilir. Ancak ben şunu söylüyorum. Türkiye'deki özel okulculuğun oranını gerek öğrenci bazında gerekse fiziki yapı olarak biz görüyoruz. Yetkililerle görüşüyoruz. Türkiye'nin her yerinde incelemeler yapıyoruz. Şu an itibariyle Türkiye'de beş sene önce Sayın Bakanımızın, o zamanki bakanımızın açıkladığı hedefe ulaşma konusunda Türkiye'de şu anda ailelerin bütçelerinde sıkıntı olduğunu pek düşünmüyorum. Bu tercih meselesidir. Değerli velilerimiz özel okulların farkını ve artılarını düşünerek bütçeleri dahilinde mutlak surette bir özel okula veya kendi bütçesine göre mutlaka yönelim içerisinde olmasını tavsiye ediyoruz. Ayrıca Görkem Hanım, özel okulların bir defa artması, öğrencisinin artması, sayısının artması e, milli eğitim camiamıza, eğitim camiamıza, bu toplum için bir artı değerdir, ciddi bir kazanımdır. Netice itibariyle özel öğretim kurumları özgün özellikleriyle, çok daha ciddi hizmet vermeleriyle bu ülkenin milli eğitimine çok ciddi katkılar yapmaktadır. Velisiyle, kurum kurucusuyla beraber.
Hı hı. Şimdi hocam, şimdi son dakikalarda şuna da değinelim istiyorum. Haftaya L G S var. bir milyon sekiz yüz bin aday sınava girecek.
Evet.
Aileler de bizleri izliyor heyecanlı bir şekilde. İki hafta sonra da Y K S var. Sınava girecek adaylara ve ailelere mesajınız ne olur?
Şimdi tabii öğrencilerimiz hazırlandılar. Bundan sonraki süreçte de tabii sınav gününe kadar, yaklaşık gününe kadar ellerinden geldiği kadar hazırlanmaya çalışsınlar. Lütfen şunu unutmasınlar. Türkiye gerçeği ama her şey sınav değildir. E, tecrübeli bir öğretmen olarak söylüyorum, bir idareci olarak değil. E, sınavın etkisinden kurtarıcı kendilerini motive etmeye çalışsınlar. Çünkü hayat sınav endeksli değildir. Elbette önemli bir sınavdır ama bu süreci mantıklı bir şekilde atlattıkları zaman hayatlarının daha mutlu bir şekilde devam ettiğini göreceklerdir. Sadece bundan sonraki günlerini lütfen daha verimli geçirsinler, endişeden uzak dursunlar. Zaman zaman dostlarıyla, öğretmenleriyle görüşerek kendilerini rahatlatsınlar ve görevini yaptıktan sonra da fazla endişeye kapılmadan ve gereğini yaparak geleceğine atacakları adımı gerçekleştirsinler.
Teşekkür ediyorum hocam değerli katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Doğru Cevap Eğitim Kurumları C E O'su Hami Koç bizimle birlikteydi. Bugün de programın sonuna geldik.
Haftaya programın başında da belirttiğimiz gibi L G S var. Haftaya bugün L G S'ye girecek bir milyon sekiz yüz bin genç arkadaşıma başarılar diliyorum. Tüm bu yaşananlardan sonra şansınız bol olsun, iyi olacağına inanın, çalıştınız, hazırlandınız. Umarız emeğinizin karşılığını alırsınız. Haftaya yine aynı saatte Habertürk ekranlarında görüşmek dileğiyle. Kaçırdığınız programlarımızı biliyorsunuz. Yolun başındayken nokta T V adresinden takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.